TardiScope kanalından Uyan da Anlatayım programından selamlar olsun. Ben Akın, hepinize günaydın. Bugün kafamızdaki bir soruya birlikte yanıt arayacağız. Çok uyumak sağlığa gerçekten zararlı mı? Son dönemde sürekli daha fazla uyuyun tavsiyelerini duyup duruyoruz. Az uykunun beynimize, kalbimize, genel sağlığımıza zararlı olduğunu da zaten bilmekteyiz. Peki ya fazla uyku? Geçtiğimiz günlerde bazı haber başlıkları gecede 9 saatten fazla uyumanın sağlığımız için 7 saatten az uyumaktan daha kötü olabileceğini iddia etti. Bu tür haberleri görünce uyusak dert, uyumasak ayrı dert diye ellerinizi çaresizlikle havaya kaldırmamız işten bile değil. Kafamız karıştıysa merak etmeyin. Kahvenizi alın, merakınızı gidermek için gelin bu işin aslını bilimsel kanıtlarla birlikte inceleyelim. Aslında işe en temelinden başlamak lazım. Uyku neden bu kadar önemli? Beslenme ve fiziksel aktivite ile birlikte uyku sağlığımızın vazgeçilmez bir temel direği açıkçası. Uyuduğumuz sırada vücudumuz gündüz etkin ve sağlıklı çalışmamızı sağlayan pek çok fizyolojik süreci yürütüyor. Örneğin kaslarımızın toparlanmasını sağlıyor, hafızamızın güçlenmesini, yani o bellek konsolidasyonu adını verdiğimiz bir süreci sağlıyor ve duygularımızın düzenlenmesi için uykuya büyük oranda ihtiyaç duyuyor. Yani iyi bir uyku çektiğimizde ertesi güne bedenimiz ve zihnimiz hazırlanmış oluyor. Peki bir gecede ne kadar uykuya ihtiyacımız var? Avustralya Uyku Sağlığı Vakfı adlı kuruluşun önerisine göre yetişkinler her gece ortalama 7 ila 9 saat uyumalı. Elbette herkesin uyku ihtiyacı aynı değil. Genetik olarak kısa uyuyan bazı insanlar var. Bu şanslı kesim 7 saatten az uyusa bile günlük hayatında gayet iyi işlev görebiliyor. Ancak çoğumuz için 7 saatin altındaki uyku yeterli gelmez. Eğer gece boyu çok az uyuduysanız ertesi gün muhtemelen enerjiniz düşer, modunuz bozulur, stres seviyeniz yükselir, çok daha fazla küfür edebilirsiniz. Bu uykusuzluğun kısa vadeli cezası diyebiliriz. Uzun vadede ise kaliteli ve yeterli uyku almamak sağlığımız için büyük bir risk faktörü haline geliyor. Devamlı eksik uyku kalp damar hastalıklarına, mesela kalp krizi ve felç riski gibi, metabolizma bozukluklarına, örneğin tip 2 diyabet, işte vücudun şekeri işleme düzenindeki sorunlar gibi, ruh sağlığı problemlerine, depresyon, anksiyete gibi ve hatta bazı kanser türlerine bile zemin hazırlayabiliyor. Üstelik yeterince uyumayanlarda ölüm riskinin de yükseldiği bulunmuş. Yani az uyku vücudumuza gerçekten çok zarar veriyor. Bu net, bu tartışmasız. Bunu zaten birçok kez duyduk. Bilimsel araştırmalarda da hani teyit ediliyor artık. Şimdi esas soruya gelelim. Çok uyumak da zararlı olabilir mi? Sonuçta azı karar çoğu zarar diye bir şey duymuş <laughs> olabilirsiniz. Bakalım gerçekten de böyle bir etkisi var mı? Bilim insanları bu konuyu anlamak için kapsamlı araştırmalar yapmış. Çok yeni bir çalışmada araştırmacılar tam 79 farklı araştırmanın sonuçlarını bir araya getirip analiz etmişler, derlemişler. Bu çalışmalarda katılımcılar en az bir yıl boyunca izlenmiş ve uyku süreleriyle sağlık durumları karşılaştırılmış. Sonuçlar oldukça ilginç. Gecede 7-8 saat uyuyanlara kıyaslandığında 7 saatten az uyuyan kısa uykucuların takip süresi içinde ölme riski %14 daha fazla. Az önce bahsetmiştik ya.
Açıkçası az uykunun zararlarını bildiğimiz için bu sonuç sürpriz değil işte. Asıl dikkat çekici nokta çok uyuyanların, yani gecede 9 saatten fazla uyuyanların ölüm riskinin de yükselmiş olmasında. Bu grupta 7-8 saat uyuyanlara kıyasla ölüm riski %34 daha yüksek çıkmış. Yani çalışma hem az uyumanın hem de aşırı çok uyumanın belirli bir süre içinde ölüm riskini arttırdığını göstermiş. Sadece tek bir araştırmada değil, 2018 yılında yapılmış benzer bir derleme çalışmasında da 74 ayrı araştırmanın verileri incelenmiş ve gecede 9 saatten fazla uyuyanlarda ölüm riskinin %14 kadar arttığı raporlanmıştı. Ayrıca çok uzun uyumanın depresyon, kronik ağrı, kilo alımı, metabolik bozukluklar gibi çeşitli sağlık sorunlarıyla bağlantılı olduğu gösterilmişti. Şimdi tüm bunlar kulağa biraz endişe verici gelebilir. Haklısınız, fakat hemen panik yapmayalım. Çünkü bu çalışmaların gösterdiği bir korelasyon, yani bir birlikte görülme durumu. Ama bir yani daha vereyim, o da şu. Çok uyku eşittir kesin ölümcül gibi bir nedensellik yok ortada. Sadece beraber görülüyorlar. Bilim insanları da altını çiziyor. Fazla uyumak sağlık sorunlarına doğrudan sebep oluyor diyemeyiz. Sadece birlikte ortaya çıktıklarını gözlemleyebiliyoruz. Peki ama neden böyle bir bağlantı var? Çok uyuyanlarda hangi etkenler ölüm riskini veya hastalıkları arttırıyor olabilir? Şimdi bu bağlantının olası sebeplerine bir bakış atalım. Öncelikle belki tahmin edersiniz. Sağlık durumu zaten bozuk olan insanlar genelde daha fazla uyur. Örneğin kronik, yani süren bir hastalığı olan birini düşünün. Bu kişinin vücudu zaten iyileşmek ve toparlanmak için normalden fazla dinlenmeye ihtiyaç duyabilir. Veya hastalığın semptomları ya da kullandığı ilaçların yan etkileri yüzünden bu kişi yatağında daha fazla zaman geçiriyor olabilir. Yani uzun uyku burada aslında vücudun bir çaresine bakma çabası olarak yorumlanabilir. Dahası kronik hastalığı olanlar çoğu zaman uyku kalitesi açısından da sorun yaşarlar. Gece boyu defalarca uyanabilir veya derin dinlendirici uyku uyuyamayabilirler. Bu durumda kişi uyuyamadığı uykuyu telafi etmek için yatakta daha uzun süre kalma eğiliminde olacaktır. Bir de işin yaşam tarzı boyutu var. Sigara içmek, sağlıksız beslenmek veya obezite gibi faktörler hem sağlık problemlerine yol açar hem de uykuyu olumsuz etkiler. Örneğin sigara içen veya kilosu çok yüksek olan birinin uyku düzeni bozulabilir. Sık sık nefes sorunları yaşayabilir. Horlama veya uyku apnesi görülebilir. Bu da onun daha fazla uyumaya ya da yatakta daha fazla kalmasına sebep olabilir. Görüyoruz ki asıl neden fazla uyumanın kendisi değil. Kişinin sahip olduğu mevcut sağlık sorunları ve yaşam alışkanlıkları olabilir. Kısacası çok uyku bir sebep değil, bir sonuç veya belirti de olabilir. Vücudumuzun bize yeterince dinlenemiyorum, bir problem var diye sinyal veriyor olabilir. O halde ideal uyku süresi ne olmalı? Neden bazı insanlar az uykuyla yetinirken bazıları daha fazla uyumak istiyor? Aslında bu konuda bireysel farklılıklar var ve hepsini tam olarak çözememiş olsak da bildiklerimiz şöyle. Yaş önemli bir etken. Mesela ergenlik çağında gençler genelde daha geç yatar. Bunu zaten hani hepimiz tecrübe etmişizdir. Sabah da buna göre işte daha geç kalkmak isterler. Ve gerçekten de yetişkinlerden çok daha fazla uykuya ihtiyaç duyarlar. Uzmanlar gençlerin günde 8 ila 10 saat uyumasını tavsiye ediyor. Çünkü bu dönem hem bedensel büyüme hem zihinsel gelişim açısından oldukça kritik.
Bir de şu var, gençlerin biyolojik saatleri kayıyor. Gece geç saatlere kadar oturup sabah uyumayı seviyorlar ya. Bu normal bir davranış aslında. Endişe ediyoruz diyorsun ki hani acaba bir problemi var falan filan. Yok, merak etmeyin. Herhangi problemleri yok büyük oranda. Öte yandan daha ileri yaşlarda insanlar genellikle daha erken uyanmaya başlar. Yaşlılar özellikle emeklilikte yatakta daha uzun süre kalma eğiliminde olabilirler. Çünkü acele işe gitme gibi bir dertleri yoktur. Fakat yapılan araştırmalar gösteriyor ki eğer belli bir uyku bozukluğu yoksa yaşlı birinin ihtiyaç duyduğu toplam uyku süresi aslında gençliğindekiyle aynı kalır. Yani yaş ilerledikçe 12 saat uyumamız gerekmiyor. Yine çoğu sağlıklı yetişkin gibi 7-9 saat arasında ideal bir pencerede olmaya devam ediyor. Bu arada uyku konusunda sadece süreye takılmamak lazım. Uyku kalitesi ve düzenliliği de en az uyku süresi kadar önemli. Belki hatta daha da önemli. Kaliteli uyku demek uykunun kesintiye uğramaması, derin ve dinlendirici olması demek. Düzenlilik ise her gün benzer saatlerde yatıp kalkmak. Vücudun biyolojik saatini şaşırtmamak kısacası. Düzensiz saatlerde uyumak veya sürekli bölünen yüzeysel bir uyku almak 8 saat uyusanız bile sizi dinlendiremeyebilir. Bunu zaten çok yakından biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gelelim işin özetine, o bottom line dediğimiz o noktaya gelelim. Birçok kişi hala önerilen miktarda uyku uyumuyor. Örneğin Avustralya'da yapılan araştırmalar yetişkinlerin önemli bir kısmının bu 7-9 saatlik uyku hedefini tutturamadığını ortaya koymuş. Muhtemelen benzer şekilde günümüz hayat temposunda dünya genelinde pek çok insan uyku süresi tavsiyesinin altında kalıyor. Hal böyleyken çok mu uyudum, zararlı mı diye endişelenmek yerine önce yeterince uyuyor muyum sorusuna odaklanmamız gerekiyor. Uzmanlar diyor ki çoğumuz için asıl problem fazla uyumaktan ziyade az uyumak. Tabii yeterince uyuyun demesi kolay. Uygulaması oldukça zor olabiliyor. Son olarak eğer fark ederseniz ki normalde alışık olduğunuzdan çok daha uzun süreler uyumaya ihtiyaç duyuyorsanız ve her fırsatta 10-12 saat uyuyorsanız vücudunuz aslında size başka bir mesaj veriyor olabilir. Bu durum sürekli hale geldiyse bir doktora danışmanızda fayda var. Belki bir sağlık probleminiz ya da uyku bozukluğunuz olabilir. Erken tespit her şeyde olduğu gibi burada da oldukça önem arz ediyor. TardiScope'un bu bölümünün sonuna geldik. Gece gece çekip sabaha hazırladığım bu videonun ardından sanırım benim de ne yapacağımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Umarım sağlıklı bir uyku çekebilirim diye düşünüyorum. Siz bunu sabah izlediğiniz için güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle efendim. Hoşça kalın ama dur dur gitmeyin. Ya videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Yarın yine saat 8'de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.